Ogün Şahinoğlu bizleri bekliyor. Beşiktaş'taki tüm satır başlarını kendisine soralım. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim Çiğdem. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Larin'le ilgiliydi son haberimiz. Tabii gazetelerde birçok başlık da var.
Evet.
Sanırım evet, sen de incelemişsin. Yapılan görüşmeler olmuş. Hayır demiş Beşiktaş yönetimine. Başka kaynaklarda da menajerin İstanbul'a geleceğiyle ilgili bilgiler vardı.
Hı hı.
Nedir son durum? Oyuncu ne kadar para alıyor, ne kadar istiyor? Beşiktaş ne kadar öneriyor?
Yani Haziran ayında başlayan bir Larin Beşiktaş görüşmeleri var. İlk ateşi Ahmet Nur Çebi yakmıştı. Henüz <laughs> Beşiktaş'ın o dönem Sergen Yalçın'la bile anlaşması yokken Larin'i kulübe çağırıp görüşmüştü. Larin'e 1.6 milyon euro yıllık ücret ödüyor şu an Beşiktaş mevcut sözleşmesinde. Ve yeni yaptıkları teklif 1 milyon 700 bin euro oluyor. Yani 100 bin euro arttırdı Beşiktaş. Dolayısıyla Larin tarafı kabul etmiyor. Çünkü 2 milyon eurodan biraz daha fazlasını istiyorlar. İlk 11'de oynayan bazı takım arkadaşlarıyla eş değer olarak rakam pazarlıkları yapılıyor. 2,5'tan başlamışlardı. 2.250'ye kadar düştüler. Nick Mavromaras oyuncusu için istediği rakamı 2.250 seviyesine düşürdü. Ancak Beşiktaş dediğim gibi sadece 100 bin euroluk bir zam yaptı. Normal koşullarda çok ciddi rakamlar tabii 1 milyon 700 bin euro da öyle. Ancak Larin'in beklentisi farklı. Larin'e en başta sonuçta Larin ilk geldiğinde kendisine verilen sözleşme 1.6 milyon euro olduğu için iki sezondur gösterdiği performansa daha fazla istemesi biraz normale kaçıyor. İlk başta hata <laughs> ilk sözleşmesi yapılırken 1.6'dan yapılmasında kaynaklı. Çünkü Amerika'da forma giyerken inanılmaz derecede düşük bir rakam oynuyordu. Orada yanlış hatırlamıyorsam 180 bin dolar oynuyordu. Buraya gelişinde rakam çok uçmuştu. Şimdi bu saatten sonra da oyuncunun iyileştirme istemesi normal. Ocak ayına kadar çözülmesi gereken bir sorun. Sorun olarak görüyorum. Neden? Çünkü Ocak ayından sonra Larin'in menajeri farklı kulüplerle görüşüp imza parası adı altında da paralar alarak anlaşma sağlayabilir. Menajer o andan itibaren işleri karıştırabilir. Şu an için Beşiktaş'ta sıcak, olumlu görüşmeler yapıyor. Bunda problem yok ama istedikleri rakamı net ortaya koymuş durumdalar. Dolayısıyla Beşiktaş'ın teklifini arttırması gerekiyor. Larin gibi bir oyuncu bugün bonservisle almaya kalksanız çok, çok ciddi rakamlar ödersiniz. Bunu da gözetmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Dolayısıyla bedavaya elinizden kaçırmamanız gerekir. Bir miktar daha ben Beşiktaş yönetiminin gelecek haftaki pazarlıklarda Teklifi artıracağını düşünüyorum. En son pazarlık geçtiğimiz hafta sonu pazar günü yapılmıştı. Daha doğrusu teklif cumartesi ya da pazar günü iletilmişti. Şimdi gelecek hafta bir daha bir görüşme yapılacak. Onun sonucuna göre Larin'in geleceği şekillenir.
Hı hı. Peki şekillendikçe daha da somutlaştıkça sen zaten konunun takipçisisin. Neler yaptı, neler oldu konuşacağız. Şunu soracağım, milliler neler yaptı? Beşiktaş'tan milli takımlarına giden oyuncular geri dönüyorlar. Ben Larin ve Atiba ile ilgili birkaç bilgiyi de okudum. Artı Pjanic de var belki konuşulması gereken. Milli takım performanslarından bahseder misin Beşiktaşlı oyuncuların?
Yani A milli takımdaki oyuncular arasında Rıdvan Yılmaz öne çıktı Cebeli Tarık maçında.
Evet.
Onun dışında diğer oyunculardan sadece Kenan Karaman kısa bir süre aldı son maçta ama pek hani oyuna tesir eden bir durum yoktu. Vida, N'Sakala, Atiba, Larin, Pjanic gitmişti bu isimler dışında milli takıma. Şimdi Atiba ve Larin özellikle çok konuşuldu ki çünkü Larin milli takım tarihinin en golcü oyuncularından biri oldu Kanada milli takım tarihinin. 22 gole ulaştı. Yanlış hatırlamıyorsam 22 gol olması gerekiyordu. 2021 içerisinde de en iyi 3 oyuncudan bir tanesi. Atiba da Beşiktaş'ta olduğu gibi milli takımında da tarihe geçti. Yani kendileri adına güzel bir dönem geçirdiler. Aslında onlara bu tip şeylerde moral ve motivasyon olacaktır. Çünkü Beşiktaş'ta son dönemde işler kötü gidince oyuncuların genel anlamda bir mental problemi de olmuştu. Şimdi milli takımlardan daha iyi durumda döneceklerdir. Larin ve Atiba bugün dönüyor. Bu akşamüstü İstanbul'da olmalarını bekliyoruz. Yarın bir idman yapıp ertesi gün Alanyaspor maçı kadrosunda olacaklardır. Pjanic tartışılıyor Bosna Hersek milli takımında.
Aynen.
Çünkü biliyorsunuz Finlandiya'ya kaybettiler. Orada hani playoff için rakiplerinden bir tanesiydi Dünya Kupası'na gitme yolunda.
Hı hı.
Kendi evinde kaybettiler. Ve Pjanic'in maçtan önce işte bir fotoğraf yayınlandı. Bu görüntüler üzerine tartışmalar oldu. İşte kadroya alınmadı durum ama Pjanic dün gece yanıtını verdi. Fotoğrafın eski olduğunu, kesinlikle zaten maçtan önce böyle bir fotoğraf olmadığını belirtti. Ve maçta oynamama kararını da teknik direktörüyle birlikte aldıklarını söyledi. Yani o sadece bu süreçte biraz Pjanic'in olumlu bir şekilde geri dönmediğini söyleyebiliriz. Diğer oyuncularla ilgili bir problem yok.
Peki N'Sakala'nın durumu nedir? Trabzon maçından sonra sosyal medyada tepki çeken bir takım paylaşımlar olmuştu biliyorsun. Şu anda kadro dışı bırakıldı mı oyuncu? Biraz son bilgileri anlatır mısın bize? Antrenmanlara katılmamış çünkü.
Yani resmi olarak bırakılmadı ama fiilen bırakıldı diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü neden? Son iki antrenmanı da alınmadı.
Bireysel olarak salonda çalışıyor. Dolayısıyla bu demek oluyor ki N'Sakala sen kadro dışısın. Farklı bir bakış açısıyla sadece resmi olarak kadro dışı bırakılmadı. Ama fiili olarak N'Sakala kadronun dışında tutuluyor şu an. Alanyaspor maçından sonra resmi olarak da tebliğ edilmesini bekliyoruz artık kendisine. Ve devre arası Beşiktaş yönetimi teklif bekleyecek. Herhangi bir teklif gelmesi halinde yıllık ücretinin yarısını zaten son 6 ayına girecek, 5 ayına karşılayan bir kulüp olursa devre arası gönderecek. Yani Adem Ljajic, Douglas ve Lens'e N'Sakala'yı da artık ekleyebiliriz Beşiktaş'ta rahatlıkla.
Hı hı. Bir de tabii Batshuayi ile alakalı konuşmamız gerekiyor. İngiltere'den döndü oyuncu herhalde ama bu sefer başka bir sağlık sıkıntısı oluşmuş. Nedir oyuncunun son durumu? Alanyaspor maçında oynayacak mı?
Alanya maçında oynamayacak.
Hı hı.
Çünkü yani şu an altta da belirttiğiniz gibi bademcik iltihabı ile birlikte 39,5 derece bir ateş. Batshuayi İngiltere'deyken adale sakatlığının tedavisi olumlu bir şekilde ilerliyordu ve kendisi yaklaşık 2-3 gün önce Beşiktaş Teknik ekibine bir haber göndermişti. Tedavim olumlu ilerliyor, Alanya maçına hazır olacağım diye. Sergen Hoca da bunun üzerine planlarını yapmaya başlamıştı. Batshuayi ile bir plan yapmaya başlamıştı. Ancak İstanbul'a döndü. Bu kez yüksek ateş şikayeti oldu. Covid testi yapıldı kendisine. Bu test negatif çıktı. Ama yüksek ateşi hakikaten 39,5'a kadar çıktı. Dolayısıyla halsizlik, yorgunluk, ciddi bir sağlık sıkıntısı sonuç itibariyle iyileşmesini bekleyecekler. Alanya maçında Batshuayi'yi oynatmalarını beklemiyorum.
Peki.
Ve kim oynar dersen, yani Batshuayi yok, kim oynar dersen, ben Güven Yalçın ve Kenan Karaman arasında Güven Yalçın'ın bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum.
Aynen onu soracaktım.
Çünkü santrafor performanslarına baktığımız zaman bu sezon içerisinde Güven daha olumlu izlenimler bıraktı Kenan'a göre.
Hı hı.
Kenan'ın herhangi bir skor katkısı yok ama Güven oynadığı maçlarda skora tesir edebiliyor. Orada tabelayı değiştirebiliyor. Çok yatkın. Ben Sergen Hoca'nın Şüküpü maçında da bu arada yine çok iyi oynamıştı hazırlık maçında. Güven Yalçın'ı önde oynatacağını düşünüyorum.